Oh, it's not that bad.
Be a 45-minute wait.
Prayer as protection against evil.
Baba niye kaçırdın? BBC'di o.
Tamam kızım, niye kaçsın? Geri döneriz, al.
Ha ya al. Kaçırdın işte.
Baba geriye değil ileriye.
İyi canım, anladık, ileriye. Sabırlı olun biraz.
Hadi Kaptan Şükrü, aldın kumandayı eline.
Kaptan batırıyor.
Bırakır mısın lütfen şunları Mineciğim? Oh hanımefendi keyfinde.
Bakacak tabii çocuk.
Tabii ya bakacak. Bunlar evin efendileri.
Ha baba bırak.
Yaramaz.
Yaramaz.
Buyurun.
Nazancığım iyi akşamlar.
İyi akşamlar, nasılsınız?
Babam, Ali kız şunun sesini.
Oo, hayırlı olsun. Şükrülerin apartmanına uydu anteni takılmış. Şevket bizde.
Hadi yine iyisin Şükrü, buldun oyuncağını.
Buldu valla. Hiç ayrılmıyorlar başından.
<laughs> Oynuyorlarmış. Arif Bey de kalp krizi geçirmiş Nazan. Duydunuz mu?
Aa, Arif Bey kalp krizi geçirmiş.
Ne?
Şükrü'yü verebilir misin Nazan? Şevket konuşacak.
Tabii veriyorum. İyi akşamlar.
Abi hayrola?
Abin değil oğlum, baban, baban.
Pardon baba, nasılsınız?
İyiyiz oğlum, sağ ol. Mine oralarda mı Şükrü?
Yanımda.
Bağırma oğlum. Şevket Mine ile konuşmak istiyor.
Halden anlamaz ki.
Mine.
Hayır Şükrü, konuşmuyorum ben kimseyle. Israr etme bak, vallahi kalkar giderim.
Mine babam.
Hayır, kimseyle konuşamam. Kusura bakmasınlar.
Ne oldu Şükrü?
Konuşmak istemiyor baba.
Ürküttün kızı Şükrü.
Beceriksiz.
Konuşmak istemiyormuş.
Duydun baba, konuşmasın. Ne yapalım?
Nazan'ı isteseydi.
Peki baba. Önce Cem'leri bulayım da ben. İyi akşamlar.
Hastanede miymiş Şükrü?
Kimse bir şey bilmiyor ki Nazan. Abim de uğramamış.
Aramaz. Deve kini var adamda.
Oley baba koş bak ne buldum.
Bak bunun da derdine şimdi.
Oğlum burada önemli bir şey konuşuyoruz değil mi?
Evet, başlarım şimdi sizin uydunuzdan ha.
Cafer! Vatandaş uydu peşinde. Şampiyon aslanım usludur. Cafer!
Buyurun. Geldik efendim, geldik.
İş çıkardın başımıza be komşu. Bak şuna Allah'ını seversen.
Bakalım efendim.
Niye bu böyle benimki kumlu gösteriyor?
Bizimkisi çok net oldu. Sabri Bey bir dokundu, pırıl.
Hasta etti beni şerefsiz. Kıracağım şimdi.
Bakalım efendim, bakalım.
Şampiyon. Gel koçum. Vatandaşın bir uydusu eksikti.
Uydu da ne uydu ama. Dünyayı...